Arkadaşlar bugün yine sizlerle birlikteyiz. Bugün Kafa Dergisi yani TRT Çocuk ve Bilim ile ilgili karda neler yapılabileceğimizi çok güzel yer çekimi ile ilgili tam da baktığıma göre 7 yaşla ilgiliymiş. Burada yeni yılınız kutlu olsun yazıyor. Burada böyle böyle karlar ve böyle şeyler var, yazılar. Bunları okumak da çok eğlenceli. Burada mesela bilgimizi tanıtıyor. Bilgiler çok önemlidir. Burada Ocağın 2021'i nelerinin olacağını, günleri sayıyor. Aslında bu kitapta güzel bir tane özellik var. İçinden güzel güzel oyunlar ve bir hafta yetecek kadar bir dergi var. İşte bu derginin amacı bizi eğlendirip bir hafta geçirmek. Burada şöyle böyle olsaydı neler olurdu? Burada Newton'un bilimleri ve yazılar var. Evet, burada Newton'un bunu biliyorsunuzdur. Newton'un kafasına elma düşüyor ve yer çekimini anlıyor. Burada arkadaşlarımızın nasıl adlı ve özelliklerini tanıtıyor. Bu sayfada ilginç bir ahtapot resmi ama gerçek değil. Ve yılın çocuğu diye bir şey yazıyor. Diğer yere geçtiğimizde yüzlerce yıl önce Avrupa nasıl kokuyordu ve sabun baloncukları çiçek tozlarını taşıyabiliyor diye bir bölge var. Evet, şimdi burada babaannemin mükemmel fiziği kuşlarla ilgili. Kısaca anlatıyorum sizlere. Harekette böyle güzel güzel resimlerle tanıtılmış şeyler var. Burada teknoloji, çok teknoloji önemlidir. Yer çekimi kuvvetiyle ilgilidir. Bunlar çivi, vida diye ilgili şeyler. Burada bir oyunumuz var. Çok kuvvetli, bol hareketli işler diye bir video. Başlangıçtan bitişe kadar ilerlemen gerekiyor. Tabii görevlerini tamamlayarak. Basketbol potaya doğru ilerlerken diye bir şeyimiz var. Burada da arkadaşlarımız var.
Ve diğer sayfamızda bir tane böyle resimler, futbol, kayak, buz pateni diye okçuluk, dağcılık, çok ilginç kuş ve yıldızlar, bir sürü kitapla ilgili. Futbolda burada bir şeyler, böyle çizimler var, bilmeceli. Ve buralarda bu şekilde göstereyim. Böyle bir şekilde resimler çizilmiş. Bu sayfada spor yapıyoruz hep birlikte. Bu sayfada bir hikaye var. Bakalım hikayenin adı neymiş? Kara Karga'nın Yılbaşı Gecesi. Evet, şurayla göstereyim sizlere. Sonra kedilere ev yapıyoruz, kuşlara ev yapıyoruz. Ve burada uzun bir hikaye. Böyle Camp Los diye bir hikayemiz var. Hikayemizin bir bitişinde Kızıl Gerdan, Nar Bülbülü, Nar Bülbülü diye geçiliyor. Böyle bir kitap. TRT Çocuk dergimizin bir de arka yüzüne bakalım isterseniz. Arka yüzünde böyle minik minik kafa yazıyor. Burada bir hayvanımız var. Like'larda bu hayvanın ne olduğunu bakıp söyleyebilirsiniz. Aa, bakın buralarda neler var. Bunları bence hep birlikte alıp inceleyip like'larda yazabilirsiniz. Bu neymiş? Minik kafa 3. sayı çıktı. 3. sayısı işte buymuş. Evet, hemen almalıyız bence. Yani bunların da videosunu çekeriz. Çünkü bunlar çok bilgi ve oyunlu şeyler. Evet, bugünlük videomuz bu kadar. Diğer videolarımızda görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. 3, 2, 1, 0.